Best friend. That's my best friend.
Alperen YEŞİLOVA kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan World of Tanks Blitz'teyiz. Ee, bugün para kasma üzerine yoğunlaşacağız. Hani ben o şekilde çekeceğim videoyu. Birazcık sohbet havasında olacak. Ben de o sırada e, tanklarla para kasacağım. Maçlara gireceğiz sizlerle. Birazcık bahsedeceğim. Ee, sekiz seviyede gördüğünüz üzere dört tane premium tankımız var. Hepsi de ağır tank. Nasıl denk geldiyse artık. Ee, diğer ağır tanklarda inşallah zamanla alınır. Bilmiyorum, bakalım. Ee, çok da şey değil. Gayet yeterli zaten, bu kadar premium tank da gayet yeterli. T otuz dörtte şimdi bir girelim. Bir maç atalım. O sırada da sohbet edelim. Ee, arkadaşlar ilk başta şeyden bahsedeyim. <clears throat> Tekrar World of Tanks Blitz şu anda çekiyorum. Fakat e, aklımda da seriler var. Ee, o serileri de çekeceğiz inşallah. Başlayacağız o serilere de. Ee, Dying Light var aklımda. C S G O'yu denedim arkadaşlar. C S G O çe-, videosu çekmek istedim. Fakat e, ya şu an normalde iki yüz seksen F P S üç yüz F P S arası alıyorum C S G O'da. Fakat e, yayını başlattığım zaman, hani kaydı başlattığım zaman F P S bir anda yüz yetmişlere düşüyor. E, videoda bir sorun yaratmıyor. Video gayet güzel görünüyor bu arada ama e, benim oynayışımı etki ediyor arkadaşlar. Hani F P S'in düşmesi benim oynayışımı etki ediyor. Onun için <clears throat> evet, soldan tek başıma gidecek gibi bir his var içimde ama şöyle ortadan gidelim bakalım. Ee, neyse. Ee, dediğim gibi hani C S videosunun ayarını yaptıktan sonra ya da bir şekilde çözdükten sonra C S'yi çekerim büyük ihtimal. O zamana kadar Dying Light çekeceğim arkadaşlar. Ee, aklımda oyunlar var. Ee, ekibi toplarsam işte Eray var, kuzenim biliyorsunuz. Onun arkadaşı var belki. Ahmet var falan. Ee, bizim Mert var. Mert'le W O T giriyoruz genelde. Şu anda da o da askerde arkadaşlar. Onun için hani Mert'i şu anlık e, ulaşamıyoruz. Onunla videolar şu anlık yok. Ama e, döndüğü zaman o da güzel bir bilgisayar toplayacak kendisine. Birlikte e, çok güzel videolar çekeceğiz onunla da. Ama diğer ekiple de birlikte ne derler o? on üçüncü Cuma ya da e, Among Us tarzı oyunlar oynamak istiyoruz. Bakalım, e, ya da çizim oyunları var ya internet üzerindeki, onlardan falan böyle. Bayağı güzel videolar olacak diye inanıyorum. Bakalım e, zaman gösterecek neler olacağını. Şu anda o nasıl bir geliş öyle Pantera? Aa, sıkmayı unuttum. Aa, ateş etmeyi unuttum adama. <clears throat> Neyse tamam, o adam artık geçti.
Abi ya ama ya aman. Aha. Ha, oo. Ee, ne diyordum? Bir şey daha anlatacaktım ben. Ne anlatacağımı unuttum. Ha, bugün bu şekilde sohbet şeklinde ilerleyecek arkadaşlar. Aynı zamanda maçları da şey yapacağım. Ee, maçları da atacağız sizinle. Evet, sen git bakalım güle güle. Tamam, son on üç var. Sen, sen ne yapıyorsun orada? Tamam, Pantera gitti. Tamam. Şöyle bir arkadaş şeye yer mi? Yemez mi? Abi sokamadım <laughs> mermiyi ya. Ya of ya. İğrenç oldu bu. Hiç hoş olmadı. Evet arkadaşlar, öyle bazen durumlar oluyor. Güle güle. S T bir bana vuracak. Evet. Yok, tahmin ettiğim gibi. Merhaba canım. Nasılsın? İyisin? Hoşsun? İyisin? Tatlısın. Aa, iyi, iyi, güzel güzel. Şöyle ben bir geçeyim. Hadi bakalım. Oh. Oh S T bire. Oh. Beleş hasar. <laughs> Ee, bugün para kasma odaklı ama arkadaşlar e, yakında tank serisi falan da kasmak istiyorum tabii ki. Bakalım nasıl olacak. Haydi hayırlısı bakalım. Şimdi E yetmiş beş T S'ye geçebiliriz. E yetmiş beş T S de gayet sekiz seviyede zırhlı ve hoş bir tanktır arkadaşlar. Hani ateş gücünüz ve zırhınız bakımından gerçekten gayet güzel bir tank yani. Ee, tabii ki hantallık var normal olarak. Yani zaten E yetmiş beş T S'yi falan, e, oynayan arkadaşlarımız gayet iyi biliyorlar, oyunu bilenler. Yine de ben bahsediyorum. Ee, bir bilgi babında. Şöyle mid'e doğru gidelim bakalım. Mid'de neler bekliyor bizi. Ee, <coughs> pardon. Arkadaşlar yani kanalı birazcık e, kanal tanıtım videosunda bahsettiğim şekilde değil şu anda kanal. Hani e, hobi videoları eklendi özel olarak. O konuyu heh, geleyim ben hemen. Şimdi aklıma geldi. Hobi videoları arkadaşlar, hani benim Instagram'da takip eden arkadaşlarımız bilir. Ee, ya bir de sayfa da var ekstra tabii, hem kendi hesabım dışında. Diorama Alp diye e, benim bir sayfam var arkadaşlar. Orada e, bir altmış dört ölçekli, bir on sekiz ölçekli dioramalar yapıyorum yani. Ee, onların yapım videolarını falan kanala koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Renault'um görünüyordu bu arada. Renault'tan maalesef yiyoruz. Klasik Alman tasarımı.
iki yüz on mu? Lan A P C R takılı kalmış ya. Öf. Neyse. Ye bakalım sen mermileri hadi. Abi ya. Arkadan çok fena basıyorlar. Elimden geldiğince tutmaya çalışıyorum arkasını ama. Abi nasıl deldin ya? Panter çıktı bir anda oradan. Saçma bir şekilde. Arkadaşın delişi bayağı iyi arkadaşlar herhalde. Ya o tankı ben çok ıı, bilmiyorum onun için. Ben mi açıyı yanlış tutturuyorum? Nasıl deliyorsun sen ya? Lan nasıl durabildin yani daha fazla? Her neyse. Arkadaşın da ölmesi yakındır zaten. Abi burada Tiger iki var. Abi bak bak geliyor bak. Bak tipe bakar mısın ya? Bak tipe bakar mısın ya? Ya kansersin sen. Tam bir kansersin ya. Ha. Sen mi git bakayım önce. Şimdi neden bahsedecektim? Evet, evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Tiger oradan zaten onca zaman bakmaz bakmaz. Sonra dönüp vurur. Neyse. Ee, ne anlatıyordum? Ben o sırada garaja çıkayım. Diorama Alp, evet. Arkadaşlar yani e, Supra Custom Supra Hot Wheels Custom Supra isimli videoyu koydum ben hani yakın zamanda. E, gayet şimdi Löw'le girelim. Gayet güzel de bir çalışma oldu. Hani hoş oldu. O şekilde şeyleri de koyacağım kanala. Hobi videoları olarak bir oynatma listesi oluşturdum kanalda. Oraya koyacağım artık. Bakalım hayırlısıyla. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Sol taraftan gidelim. Ya ben de şu anda e, bir boş vakit ayarlayabildim. Uygun bir vakit. Videoyu çekeyim dedim hemen. Açtım şeyi, O B S'yi hemen başladım kayda. Ee, işte zaman ayarlamak falan bazen olmuyor arkadaşlar. Hani okuldan kaynaklı, hani üniversiteden kaynaklı. Onun için vakit buldukça çekiyorum arkadaşlar bu şekilde. Hani kanalı da boş bırakmak da istemiyorum. yüz yirmi aboneyiz şu anda. Hep herkese teşekkürler yani, abone olan herkese. Sen, sen ne yapıyorsun orada? Sen o ne öyle? Standart B. O ne öyle? Gel bakayım sen buraya. Şşt, şşt, bekle, bekle, bekle. Abi. Abi. Ya <laughs> S T birden de sektirmezsin ama ya. Bekle, dur orada. Ha şöyle şunu bir ye bakayım sen. Sağ tarafa da bakmıyorum. Tiger iki falan var. S T B bir daha şey şu anda. Önemli bir parazit orada. Evet yedim tahmin ettiğim gibi. Progetto'dan yedim tabii ki.
Progetto da bir daha çıkmaz oradan zaten. Öyle bir salaklık yapmaz. Yoksa yapar mı lan? Aa, yapar mı yapar arkadaşlar, hani oyuncuyu tanıyamadığımız için, bilmediğimiz için yapabilir, yapmayabilir. Ee, şöyle direkt çıkalım. Aa, Tiger geldi. Abi, Tiger'ın burada ne işi var ya? Standart B'yi öldüreceğim de. Abi delemedi. Abi vurmayın ya, Allah aşkına ya. Yeter artık ya. Abi H'ye atıyor adam bana. Saçma sapan. Çok kötü oldu bu. Bu hiç hoş değil. Bu hiç hoş. Bu hiç hoş değil, hiç hoş değil, hiç hoş değil, hiç hoş değil. Beni bekliyor hala. Tipe bakar mısın? Progetto. Abi aa! Nasıl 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 ya nasıl ya nasıl ya? Abi şaka mısın ya? Öldüm arkadaşlar bu arada. Evet, öldüm. Abi, abi nasıl ya? Ya böyle bir şey olamaz. Attım mermi gitmedi. Taşa gitti ya. Çok hızlı davrandım sanırım. Ondan olabilir. Ama yetmiş beş T S'de de kazanmışız. Tekrar T otuz dört atalım. Ee, on seviyelerin de videolarını atmayı düşünüyorum arkadaşlar. İnceleme tarzında. Ee, özelliklerinden bahsetme bazında. Ee, aslında özelliklerine çok fazla değinmek de istemiyorum ama yine de bahsedeyim yani özelliklerinden. Onların da ya da bahsetmemi ister misiniz onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Ha benim Instagram hesaplarının da ha onu da söyleyecektim. Ee, linklerini aşağıya koyacağım arkadaşlar. Onları da abone ol, şey takip etmek isteyen arkadaşlar olabilir. Diorama Alp sayfamızı falan. Ee, kendi kişisel hesabımı da takip edebilirsiniz. Hiç sorun yok. Birlikte sohbet ederiz falan. Ee, şu an benim e, Eray ve Ahmet'in kuzenleri, yani bir kuzenim biri arkadaşım. Ee, onların da Discord sunucuları var aslında. Onların sunucularını da şeylerine koyabilirim. Linklerine. Ee, gelirsiniz, sohbet ederiz. Ee, genelde o Discord sunucularındayım çünkü. Kendim şu anlık bir Discord sunucusu açmadım. Ee, belki açarım yani. Ee, çok fazla istek olursa ya da ne bileyim. <clears throat> Gerekli görülürse Discord sunucusunu da açarız tabii ki. Kendimize özel bir Discord sunucusu açarız. Abicim nereye? O sunucuda da eğer açarsak şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, onu öyle. Obje iki yüz elli iki. O Discord sunucusunda da yine odalar olur bir şekilde. Oyun odaları olur. E, hobi odaları olur. Bu işle ilgilenen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz gelir orada. E, sohbet ederler. E, yaptıkları işlerden bahsederler. Neler kullandıklarından, hangi malzemeleri kullandıklarından. E, oyunlarda neleri tercih ettiklerinden falan sohbet açılır öyle. E, öyle bir sunucu istenirse Discord'da açabilirim arkadaşlar. Tabii ki yani.
Bunu yorumlarda bana belirtin lütfen efendim. Smasher ne yapıyorsun <laughs> abi Smasher? Abi korktum ya lan dedim, aha dedim yedim ben altı yüz herhalde. Smasher'dan yememişiz. Evet, sağdaki adamlar bizle ilgilenmiyor bile. Ee, şu Smasher'ı ben bir çekeyim. Del bakalım, del hadi del. M dört F L on. Del bakalım hadi. Parazit pıt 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 vur bakalım oradan hadi. Selamun hello. Arkadaşlar da vurduk. Sen beni delebileceğini düşünüyor musun gerçekten? Ya onu gerçekten düşündüm ya. O biraz zor. O biraz sıkar. Ama ben seni delerim. Şimdi bu arkadaşı aldık. Ama arka taraf bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim takım. Yani arka taraftan ya karşı takımdan basıyor yani. Objeye bir atış yapalım. Evet, objeye geçirdik bir tane. Evet, şöyle objeyi bitirelim. Sonra da M dördü bitirelim. O bitirdi. O zaman M dördü ben bitiriyorum beyler. Bana bırakın inşallah. Bana kalır. Bu arkadaş bana parazitlik yapmıştı ve maçı da bitirmiş oluyoruz. Good game'imizi de yapıştırıyoruz. Evet. T otuz dörtte yine güzel bir maç çıkardık. Ee, bakalım kaç kredi vermiş. T otuz dördü zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hani seksen iki bin kredi vermiş. Gayet güzel. üç K hasarda seksen iki bin kredi gayet güzel. Ee, şimdi Löw atalım tekrardan. Daha deminki maç birazcık kötü oldu Löw'le. Ee, istemediğimiz görüntüler ortaya çıktı. <laughs> Saçma sapan Progetto'yu falan vuramadım ya. Allah'ım yarabbim. Neyse bunlar olur. Bunlar bunlar olacak şeyler. Bunlar olur bu maçlarda normal. Dying Light çekmeyi düşünüyorum. on üçüncü Cuma çekmeyi düşünüyorum. Counter Strike çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki ayarladıktan sonra. Ondan sonra aklımda oyun oyun çok var aslında arkadaşlar. Hani e, mesela şey de var aklımda. G T A beş videoları falan da çekmek istiyorum. Hani ekiple mesela G T A beş girsek çok güzel olur hani. Birlikte o şekilde G T A beş oynasak. O Epic Games'in dağıtmasından sonra sanırım çoğu kişide zaten G T A beş vardır hani artık. Bedavaya dağıtılan G T A beşten sonra <laughs> adamlar Epic Games şeyi çökertmişti. <laughs> Acayip bir şey yani. Gerçekten yani. Neyse. Şimdi şöyle mid'e doğru ilerleyelim. Hop. Oho! <laughs> Nasıl geldim ben onu? Ay Tiger. Ay oy ne oluyor lan? Oğlum çok şanslı deliyorsunuz abi, bir şey söyleyeyim mi? Abi, samimi şanslı deliyorsunuz. Bak Tiger özellikle şu an çatır çatır geçiriyor arkadaşlar ama. Neyse ben çok şey yapmayacağım. Hani delebilir. Yani normal, gayet normal.
Eee delemedi. Şu Tiger'a çok sinir oldum. Ama Tiger'dan önceki problemimiz Jagdpanther iki. Hani Jagdpanther ikinin... Hadi be. Yapma, üzdün beni, yapma. Jagdpanther iki bana basmayacaksın değil mi? Delemiyorum Jagdpanther ikiyi bu arada. Gerçekten çok e, zırhı gayet hoş olan bir tank Jagdpanther iki bu arada. Abi hayır, abi hayır. Bak dur orada. Dur orada. Vallahi ya arkadaşlar üç kişinin arasında debelleşiyorum gördüğünüz gibi. Bu takım geri zekalı olduğu için direkt. Evet ben öldüm arkadaşlar bu arada. Geçmişler olsun. Geçmişler olsun. Geri zekalı bir takımla. Evet. Girdiğiniz zaman böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nerelerde geziyorlar. Tamam, ısı burada. Ama diğer dangalaklar, özellikle Eagle, böyle de ölürsün işte. Andavaf. Neyse. Sövmeyeceğim. <laughs> Şöyle tekrar bir medium atmak istedim arkadaşlar şu anda. Ee, altı seviye benim ilk bu hesaptaki ilk premium tankım. Cromwell B. Bu benim ikinci hesabım tabii ki. İlk hesabım yani durumu kötüydü yani çünkü oyuna yeni başlamıştım. Bilmiyordum olayları falan filan. Sonrasında geliştikten sonra tabii ki kendime yeni hesap açtım dedim. Öteki hesabı artık boş ver. Yeni hesap var, bunu kasalım. Bu hesap da öyle bir hesap benim için. Ekleyebilirsiniz oyundan. Ee, Dalga klanındayım. Zaten klanı bilen arkadaşlarımız tanımıştır zaten. Neyse. Bakalım bu maçı da atalım. Ee, bayağı da para kastık bu arada. En son sekiz yüz binle falan başladık herhalde kredi. Şu anda bir milyon yüz, bir milyon iki yüz K'lara yaklaşmış olabiliriz, bilmiyorum. Bayağı güzel para kasılıyor yani. Yani premium tank ve premium hesap gerçekten çok önemli. Hoppala, V K yirmi sekiz sıfır bir. Ya çok zamansız oldu şey. Yetişemedim ya. Şeye. V K'yı Allah, Panzer dört. Allahu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Lan nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun sen sen? Nasıl bir manyaksın sen? Nereye? Oyun, oyun niye dondu? Oyun niye dondu? Bir anda F P S drop mu yaşadım ben? Ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Ben pushladım ama ne kadar mantıklı. Ya aman be. Vurmayın artık. Abi. Hayır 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 hayır. Arkadan V K yetmiş sekiz sıfır bir vuruyor. Kesin yani. Aha geldi. Hele tipe bakar mısınız arkadaşlar hemen. Buradan kaçmaya oynayayım bence. Bizim takımdan hiçbir nane, hiçbir cacık olmayacak. Belli oldu. Hiçbir cacık olmayacak bizim takımdan. Ben ufaktan buradan uzaklaşayım. Beni burada harcarlar yoksa. Şundan şöyle atış gelir mi ya?
Abi nasıl ya? Bu nasıl mümkün olabiliyor ya? Neyse öldü, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Arkada T D var mıdır acaba? Bir atış yaptım ben ona. Spotlandım. B K'yı bitirmem lazım arkadaşlar. Ama sanırım bitiremeyeceğim. Oo. iki yüz bir sıfır bir var. Benim canım bayağı az ya. Bu canla çok fazla yaşamam zaten ama bizim takımın da ne nane yediği belli değil. Onun için elimden geleni yapacağım ben de burada. Elimden gelen hasarı koparmaya çalışacağım bakalım. Çünkü bak işte. Nereye atıyorsun? Ya T otuz üç seksen beşte senin orada ne işin var? Bu da apayrı bir konu tabii ki. O da apayrı bir konu yani. Ben buradayım, sen oradasın kardeşim. Ne anlamı kaldı ki? Abi iki yüz bir geliyor. Ben bittim. Ben öldüm arkadaşlar bu arada tekrar. Abi iki yüz bir gelmeden şu ikisini çekersem çok güzel olur ya. Gerçekten mükemmel olur yani. Güzel güzel güzel. Son bir atış kaldı. Hadi oğlum. Hadi aslanım. yüz altmış yedi çekersin sen değil mi? Çekersin çekersin sen. Sen kral tanksın. Abi çekmedi ya. Hayır ya. Neyse tamam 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 sakin. Hadi be. Hadi be. Çok kötü oldu bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Takım bir şey yapamadıktan sonra sizin bir şey yapmanız bir şey değiştirmiyor. Yani. Evet, takım odaklı bir oyun çünkü. Peki bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelecek. İnşallah hayırlısıyla bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.